Parmakla rektal muayene ya da parmakla prostat muayenesi erkeklerin korkulu rüyalarından biri ve çok sık merak edilip sorulan sorular arasında yer alıyor. Burada farklı pozisyonlarda muayene şekilleri olabiliyor. Kişinin ayakta olup öne doğru eğildiği şekilde bir muayene olabildiği gibi ve yatar pozisyonda da diz dirsek pozisyonu dediğimiz eller ve alın yere gelecek şekilde yatılı bir vaziyetteyken yine parmakla muayene yapılabiliyor. Bazen de felçli hastalarda, yatalak hastalarda hasta yan yatar durumdayken de dizlerini karnına doğru çekmek suretiyle muayene yapılabilir. Önemli olan hastanın rahat edebileceği bir pozisyonu tercih etmekte fayda var. Mesela genç yaş grubu hastalarda ayakta yapıldığında hastalarda bazen rahatsızlığa bağlı baş dönmesi gibi hafif semptomlar olabiliyor. Bu nedenle güvenli olması açısından ben daha çok hastalarımı sedye üzerinde muayene etmeyi tercih ediyorum. Hem hastanın daha rahat olması açısından hem de benim kendi muayenemi daha iyi değerlendirmem açısından bu pozisyon daha uygun oluyor. Tabii ki hastadan hastaya göre karar vermek gerekiyor. Mesela bazen yaşlı hastalar, muayene masasına çıkamayan hastalar, dizinde protez olup dizini hareket ettiremeyen ya da hareket kısıtlılığı olan hastalarda da ayakta da benzer şekilde muayene yapılabilir.